Prensesin huzuruna çıkmıyor musun bugün?
O İstanbul'da.
Ya.
İşte. Bak Kenan. Muhteşem bir mücevher. Dünyada bir eşi daha yok. <laughs> Çok zevkli değil mi? Ben seçtim.
Bu düğün babama pahalıya patlayacak ama kaz gelecek yerden tavuk esirgenmez değil mi? He? <laughs>
Terbiyesiz. Nasıl, beğendin mi? Çok güzel değil mi? Prenseslere layık.
Bu sessizliği beğenmedim olarak tercüme edebilir miyiz?
Kenan? Neyin var oğlum?
Biz acele karar verdik dayı.
Efendim?
Ben nişanı bozacağım.
Hı? <laughs> Ne dedi bu? Doğru mu duydum? Nişanı bozuyorum dedi, değil mi?
Evet dayı. Aynen öyle söyledim.
Şaka değil mi? Şaka yapıyorsun. Benimle eğleniyorsun. Olmaz öyle şey, olmaz. Delirdin mi sen? Daha dün bir, bugün iki. Nişan bozulur mu?
Dediğim gibi çok acele oldu. Yani düşününce
Başlatma düşüncenden. Çocuk oyuncağı mı bu? Karşındaki koskoca Cavidan Hanım. Devlet kuşu, devlet. Olmaz, izin vermiyorum. Yapamazsın, ayrılamazsın.
kararım kesin. Konuşacağım. Bitecek bu iş.
Daha konuşmadın yani.
Henüz bilmiyor.
Peki ama niye? Neden oğlum? Sebep ne?
Sebep, Cavidan'la evlenmek istemiyorum.
Aptallık etme, beni de delirtme Kenan. Siz de susmayın, bir şey söyleyin yahu.
Yani kendi kararı baba.
Prenses Cavidan gibi bir kısmeti tepmek için ya gerçekten aptal olacaksın ya da gerçekten iyi bir sebep bulacaksın. <laughs>
Çok heveslenmeyin diye haberiniz olsun istedim. Görüşürüz.
Kenan, nereye gidiyorsun? Kenan, gel buraya. Kenan!
Sinirlenme baba, gel. Geriz işte. Boş ver.
Ama ne? Ama ne? Bu ne olacak şimdi? Ha? Ben bir servet ödedim buna.
Topkapı Sarayı'na bağışla.
Yıkıl karşımdan, hırsımı senden almayayım.
Uzanacağım biraz.
İlyas abi.
Hı? Buyurun, buyurun Kenan Bey.
Lamia nerede?
Bilmem, Macide ile çamaşırlar topluyorlar herhalde. Ne vardı, ben yardımcı olayım.
Sağ ol. Yok bir şey. Lamia. Konuşmamız lazım.
Önceden konuşmadınız. Söylemediniz nişanlı olduğunuzu. Şimdi de bir şey söylemeyin lütfen.
O nişanın benim için bir önemi yok.
Gidin.
Sana yanlış yaptım biliyorum. Hatamı kabul ediyorum Lamia.
Hata bende. Yıldızların ne kadar uzakta olduğunu bile bile elimi uzattım. Tutmak istedim. Çok uzak olduğunu bile bile.
Hatamı telafi edeceğim kınalı yapınacak. Evleneceğim seninle. Ortada bırakmayacağım.
Gidin.
Lütfen konuşalım. Akşam gel, tamam mı?
Gelemem.
Gel, konuşacağız.
Tamam, bunları sekretere verin. Odama göndersin,
Hoş
Tamam.
tamam mı?
geldiniz.
Hoş bulduk canım.
İmzalat şunları bir ara, tamam mı?
Tamam. Alo. Buyurun efendim. Evet geldiler. Bağlıyorum.
Efendim? Kim? Tamam, bağlayın. Merhaba Soner.
Ne haber Cavidan?
Vallahi medya patronu olan sensin, haberler sende.
Sesin iyi geliyor. Keyfin yerinde ha?
Şu genel müdürler toplantı icat etmeseydi daha iyi olabilirdim.
Cavidan, bizim magazin departmanı bir haber almış. Hüseyin Kenan Gün'le nişanlandığın konuşuluyormuş.
Ay inanmıyorum.
Ben de inanmayın dedim ama yine de ilk ağızdan duymak istedim. Öyle bir şey yok değil mi?
Aslında ben bu kadar çabuk nasıl duyuldu ona inanamıyorum.
Nasıl yani? Doğru mu?
Evet.
<laughs> İnanamıyorum. Tebrikler. Vay, Prenses Cavidan.
Ay bana bak, sakın öyle prensini buldu falan yazmayın ha.
Haberi bana veriyorsun değil mi? İlk biz haber yapacağız.
Yarın öbür gün bir açıklama yapacaktım ama önce sen duyurabilirsin, tamam.
Yaşa sen.
Ya bir şey soracağım sana. Kimden duydunuz?
Yo, haber kaynağı söylenmez.
O kuyumcunun kulağını çekeceğim ben. O konuşmuştur kesin.
Bilmem artık. Haberi manşetten giriyoruz yarın. Sorun yok değil mi?
Ay o kadar abartmayın ya.
Ya olur mu? Yılın magazin olayı bu. Çelik prensesi nişanlanıyor. Ötesi var mı? Ha, ilk röportajı bize vereceksin. Söz mü?
Tamam tamam, söz.
Hoşça kal.
Hoşça kal.